Gerçekçi Minecraft tabloları nasıl görünürdü? Sonunda bu tablonun gerçekten ne olduğunu öğreneceğim. Ama önce her zaman bunun ne olduğunu bilmek istemiştim veya iki gezgin bir teknek mi tutuyor? Bu beni şaşırttı ama sonraki tabloyu görmek istiyorum. Bu da hem bunun ne olduğunu hiç bilmiyorum. Belki bir fare ya da tavşan. Her neyse bir sonrakini hızlıca görmem lazım. Bunun ne olduğunu zaten tahmin edebiliyorum. Biliyordum, bayıldım ama devam etmeliyim. Ve bu bir. Tamam, kesinlikle anlamadım. Dağın tepesinde bir kanepeye benziyor. Ve bu dev bir elle karşılaşan bir dövüşü mü? Pek mantıklı gelmiyor. Bu benim için pek de gezmedi. Hala biraz kafa karıştırıcı, sanki biri bir mağaradaki örümceği öldürmeye çalışıyor gibi. Ama bu gerçekten güzel. Eski resimlere benziyor. Şimdi bu hiçbir anlam ifade etmiyor. Bir labirent gibi görünüyor ama anlamak için çok kafa karıştırıcı. Bu tablo bir klasik ama sadece daha ayrıntılı hale geldi. Ateş Haris. Hala çok pikseli ve sonunda bunun ne olduğunu öğreneceğim. Hey, sen de görmek ister misin?
Hayır. Ama Minecraft beğeni bırakmayanların telefonlarında çalışmayı durduracak ve
Defol buradan. Sadece BioLink'ten özel bir seti olduğu için istediğini söyleyebileceğini sanıyor. Şimdi bir kontrol edeyim ve havuzda yüzen bir grup insan mı?